Atmosfer gerçekten inanılmaz. Stat ışıklarının altında şiir gibi bir tablo. Bölgede trafik biraz yoğun olsa da taraftarlar sağ kaleye deniyor. Bruno Fernandes, Bernardo Silva, Vitinha, Cristiano Ronaldo, Bernardo Silva boşluk bulmayı başardı. Güzel oynadı. İleriye doğru oynuyor. Osimhen, Mertens, Diogo Dalot. Yani bu da bir seçenek. Diogo Dalot. Harika performans. Savunmadan başarılı bir performans. Müdahale gelmeseydi işlerin nereye gideceği hiç belli olmaz.
Kendine güveni yüksek bir isim. Bu enerji takım arkadaşlarına da yansıyabilir.
Golsüz eşitlik devam ediyor. Cristiano Ronaldo topla güzel ilerliyor.
Bir anlığına farkındalığını yitirip at gözlüğü takmış gibi. Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
Bruno Fernandes, Ruben Dias, Diogo Dalot. Umut verici bir pozisyon olsa da hücuma devam etmeyi başaramadılar. Top açıkta kalıyor. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçırdı.
İşte şu! Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
Bu sefer pek işe yaramadı ama ufak bir ayar çekilirse olur gibi.
Ve atakları şimdilik sona erdi. Osimhen! Kaleciden mükemmel bir performans. Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Uzaklaştırmayı başardı. Barış Alper Yılmaz. Yakından büyük şans. Gol! Galatasaray'ın golü. Ve avantajı ele geçiriyorlar. Harika bir bitiriş. Müthiş bir denge. İnanılmaz bir isabetlilik.
Bence kaleci elinden bir şey gelmeyeceğini hemen anladı.
Eşitlik bozuldu. 1-0.
Yine de cebe atıp köşelerine çekilmeyi göze alamayacakları kadar küçük bir fark.
Osimhen kaleciyle karşı karşıya bitirebilecek mi? Kusursuz bir gol. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Dürüst olacağım. Ben de bitirişi onun yapmasını istiyordum. Gerçekten başardı.
Galatasaray cevapsız kalan 2 gol attı. 2-0.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
Barış Alper Yılmaz. Güzel bir koşuyla başladı. Nefis bir pasla devam etti ama o kadar.
Savunmayı şaşkına çeviren akıllıca bir pas.
There will be 1 minute added time.
Belki tekrar denenebilir.
Ayak koydu. Topu geri almak için vuruyor. Durdurak bilmiyorlar. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Rakibin boşluğunda. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. Eminim birçoğumuzun aklından geçen bu değildi. Gol yağmuru taraftarı oldukça mutlu etmişe benziyor. Tabii ki atan taraftaysanız.
Son noktayı sanki maçın ilk yarısında koydular gibi duruyor. Şu dakikadan sonra bu durumun değişmesi için bir mucize gerekiyor.
Galatasaray maçı kontrol eden taraf 3-0. Karşılaşma devam ediyor. Pepe, Ruben Dias, Diogo Dalot, Cristiano Ronaldo, Bernardo Silva. Hedefini bulamadı. Bernardo Silva, Barış Alper Yılmaz şu ana kadar bir gol pası verdi. Skor 3-0. Henüz bir değişim sinyali de görmedik. Ruben Dias İleriye oynamak istiyor. Diogo Dalot. Diogo Dalot günümüz beklerinin mükemmel bir örneği.
The attendance for this match was 71,898.
Daha iyi paslar gördük. Vitinha sert bir müdahale oldu. Yüksekten enfes bir pas. Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Müdahale hiç gecikmedi. Vitinha. Yakalayabilirse enfes bir fırsat. Osimhen. Neredeyse 4 oluyordu.
Muhteşem bir koşu. Enerjisini göstermiş oldu.
Substitution in progress.
Kullanacakları ikinci korner bu. Güzel sıçradı. Topu ağlarla buluşturuyor. Artık mücadele değil, gösteri izliyoruz. Kornerin hakkını verdi.
Kafa vuruşunun kaderini belirleyen şey genelde zıplamanın zamanıdır. En ufak bir hatada işler zorlaşır ama bu seferki çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı. İleri pas. Torreira topu kazanmak için iyi mücadele etti. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Bernardo Silva. Bernardo Silva. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Joao Neves. Bernardo Silva. Güzel yakaladı. İleriye oynuyor. Çok önemli bir müdahale. Joao Neves. Bernardo Silva. Aradan gönderiyor.
2 added minutes has been indicated.
Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Hemen müdahale etti. 2 dakika eklendi. Ve bitirdi. Karşısındakileri resmen dağıtan, dinamo gibi işleyen bir takım izledik. Bomba gibi bir performanstı. Osimhen hem taraftarın övgüsünü hem de maçın adamı olmayı hak etti. Peki.